Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Kocaeli Dilovası'ndaki parfüm fabrikasında meydana gelen yangınla ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Işıkhan, yangında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır dilerken yaralıların bir an önce sağlıklarına kavuşmasını temenni etti. Olayla ilgili olarak bakanlık tarafından baş müfettiş görevlendirildiğini ve sürecin yakından takip edildiğini ifade etti.
İş kolunda sendikal örgütlenmenin güçlendirilmesi için büyük çaba göstermiştir. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye genelinde toplam 2.429.527 sendika üyesi işçi bulunmaktadır. Bu üyelerin %9,2'sini temsil eden Öz Sağlık İş Sendikası 2025 Temmuz ayı istatistik tebliğinde 224.289 üyesi ile ülke genelinde en fazla üyeye sahip 3. sendika konumundadır. Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda ise kıymetli kardeşlerim 788.228 işçi çalışmakta olup bunların 267.262'si sendika üyesidir. Bu rakamlarla birlikte 2025 yılı itibariyle bu iş kollarındaki sendikalaşma oranı %33,91 seviyesine ulaşmıştır. Ülke genelinde bu hizmet kollarında 55.578 iş yeri bulunmakta, bunların 4.928'i ise sendikalıdır. Öz Sağlık İş Sendikası iş kolunda yer alan sendikalı işçilerin %84'ünü temsil ederek açık ara en fazla üyeye sahip sendika olma başarısını da sürdürmektedir. Kıymetli katılımcılar, son dönemlerde sosyal tarafların katılımıyla yapılan üçlü danışma kurulları ve çalışma meclisi toplantılarında sendikal örgütlenmenin yaygınlaştırılması, karşılaşılan sorunlar ve çözüm önerileri detaylı bir şekilde ele alınmıştır. Bu yapıcı diyaloglar çalışma hayatımızın tüm paydaşları için daha sağlam ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etmemize fırsat vermektedir. Günümüzde teknolojinin sunmuş olduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendiriyoruz. Sendikal işlemlerin hızla ve şeffaf biçimde yürütülmesi için geliştirdiğimiz sendika bilgi sistemi dijital çağın gereklerine uygun çağdaş bir platform olarak hizmete girmiştir. Sendikal örgütlenmenin temel unsurlarından biri olan iş kollarının kapsamı da uluslararası standartlara uyumlu şekilde güncellenmiştir.